Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Sihirli Annem dizisiyle tanınan usta oyuncu Gül Onat'tan üzücü haber. Geçtiğimiz yıl pankreas kanserine yakalandığını duyuran Gül Onat'ın hastanede çekilen son fotoğrafı sosyal medyada hızla yayıldı. Fotoğrafın gündeme gelmesinin ardından Onat'ın hayranları ve sanat camiasında birçok isim geçmiş olsun, çok üzüldük, dualarımız seninle gibi yorumlarla usta oyuncuya destek çıktı. Daha önce katıldığı bir televizyon programında sağlık durumu ile ilgili açıklamalarda bulunan Gül Onat, yaşadığı zorlu süreci şu sözlerle dile getirmişti. Geçen yıl bu tarihte çok tehlikeli bir ameliyat geçirdim. Pankreasın yarısı, dalağımın tümü ve ince bağırsaktan bir bölüm alındı. İyileşeceğime dair hiç umudum yoktu ifadelerini kullanmıştı. Biz de usta oyuncu Gül Onat'a acil şifalar diliyoruz.